Şarap Bardaklı Kız, Vermeer. Vermeer, her tablosu üzerinde teker teker çalışan ve senede en fazla üç eser üreten bir ressamdı. Doğal lacivertten sarıya kadar pahalı boya maddeleri kullandığı resimleri üzerinde son derece özenli çalışması gerekiyordu. Ressamın doğal laciverti en etkili kullandığı eserlerinden biri olan Şarap Bardaklı Kız'a bakıyoruz. Resme adını da veren bu genç kıza dikkatlice baktığımızda kırmızı saten elbisenin gölgelerinde lacivert görülebilir. Bu genç kızın bize doğru dönmüş suratında büyük bir sevinç var. Yanındaki erkek ona bir şarap kadehi uzatmış ve kız da bu ilgiden oldukça memnun gözükmekte. Eserin ortasındaki bu ilişkinin verdiği memnuniyetin yanında arka tarafta başka bir erkek figürü çarpıyor gözümüze. Yarı açılmış pencerenin yanında bir kolunu masaya dayamış olan figür, öndeki sahneyi izlemek yerine içkinin verdiği matizlikle düşüncelere dalmış. Vermeer bu sahneye diğer tablolarıyla benzer bir şekilde sol taraftan bir ışık kaynağı eklemiş. Bu yarı açık pencerenin vitraylarında renkleri ustalıkla kullanmıştır. Pencerenin konumu sebebiyle içeri giren ışık odayı bir kenardan diğerine çapraz bölen bir çizgi çeker. Bu diagonal sınırın gölge kalan kısmında düşüncelere dalan adamı yalnızlaştırırken öndeki çifti ise aydınlık alana koyarak karakterlerin memnuniyetini adeta parlatır.